Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A Vice City oynuyoruz. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son film stüdyosunun görevlerini falan yapıyorduk. G-Spot ışığı demiş.
Sorry, but I just can't swallow this right now.
Oh, come on, darling.
Aa, şey soyunuk Leyla.
He's hung like a sperm whale, for pity's sake. How can you not feel the part?
But Stevie...
How's my star director?
Oh, man, the struggle between the artistic integrity and the humping, pumping action continues unabated.
Stevie. Bir de soyunuk gibi lan. Üstünde şeyi varmış ya.
And before you ask, yes, all four videos will be released by their... Honey, can you please keep the Andacon in the shot? He costs more per hour than you do.
Oh, sorry, Steve.
I was thinking we need some kind of big stunt to really promote the launch.
Stevie diyor ya. <laughs>
Something that will make a real impact on the city. You got any ideas?
Dans ediyor bak bak.
Well, in the old days, they used to have gala events, stars, limos, the night sky crisscrossed with searchlights.
Kendi lan şu işler bitsin ben de geleceğim la buraya.
Searchlights. I got an idea.
Yeah, yeah, yeah. Well, little sequin numbers and the limos. Uh, oh, premieres.
Bu da bayağı iyi iş ha.
Oh, yes, ma'am. Of course, ma'am. And the press and the barrage of lights.
İyi para kazanılır buradan. <laughs> Şehir merkezine git ve binanın tepesindeki spot ışığını ayarla demiş. P J G altı yüz turboya bunun için bin diyor. Binaların çatılarına çıkman gerekecek, üst kattaki bir büroda asansör olması lazım diyor. Tamam beyler. O zaman büroya git. Büroya gideceğiz. Büroya. Büroya gideceğiz. Büroya gidelim. O dur dur dur, çarpma çarpma çarpma. Aa, abi olmaz ki ama. Çabuk düştüm be. O zaman şu taraftan şöyle şöyle. Tamam. Aa geçtik lan. Dön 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 dön. Dönme daha, tamam. Ha burada. Bu merdivenler seni daha üst kattaki bir büroya götürür diyor. Gidelim. Da buradan nasıl? Aa yanda merdiven. Tamam. Şuradan şöyle çıktım mı? Ha büro, büro burası. Motosikletle geliyoruz. Teyzeler meyzeler var etrafta, ne güzel. Selamun aleyküm. Ne haber canım? <laughs> Osuruyor biri. <laughs> Nasılsınız? Neyse ben çıkayım şuradan da siz devam edin. Tekrar çatıya çıkmak istiyorsan aşağıya buraya gel. Dönmek istersen dön diyor, bilmem ne. İşe başlamak için pencereden atla. Sabah yediye kadar vaktin var. Geç kalma. Hava aydınlanırsa bitersin. Gelece geçeceğim binalar belirt geçeceğim binalar belirtecek diyor. Abi ben böyle motosikletle yapamam ben bu görevi ya. Aha. Abo uç, uçar mıyız lan? Uçtuk, tamam. Tamam tamam, paket bizde. Oh. Tamam yaptık da.
Ben bu görevi böyle bu şekilde yapmayı sevmiyorum ya. Bak hele. Şu görevi ah. Vallahi ah yani. Ya ben bu görevi motosikletle yapsam. Motosikletle değil. <laughs> Ne diyorum ben ya? Motosikletle değil, e, helikopterle yapsam. Nasıl olur? Hatta hemen şurada bir polis helikopteri olacaktı sanırım. Şu polis merkezinin arka tarafında. Heh, şuradan herhalde var burada bir helikopter. Şuradan çıkak. Ha, aynen. Bununla yapsam acaba olur mu? Acaba. Çok şekil olur aslında. Helikopterle kolay. Dur dur dur. Şimdi bu nerede? Ha, şurada. Şuna acaba şöyle bir şey yapsak. Ha, kabul ediyor. Tamam. O zaman paket abi. Bunlar sabah yediye kadar olmasa olur yani, olur. Olur olur, evet. Sabah yediye kadar. Ha, kabul etti. Ha, üstüne konmasak da oluyor yani. Tamam. Şu üstünden geçsek de kabul ediyor yani bu. Bizi helal olsun sana Vice City. Ah. Dur dur, buna hiç dokunamadık bile. Hadi sen evlat. Ha, almışız. Tamam. Ben almadık diye öyle bekliyorum. O aşağı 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 aşağı. Ha tamam, geçirdik. Geçirdik derken yanlış anlamayın bak hele. Uuu tamam tamam. Ha. Şekiliz. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle bir de şöyle. Tamam. Tamam, çok şekil gidiyoruz. Çarpma bir yerlere. Tamam, şuradan da şöyle. Çok güzel. Azıcık da şöyle. Şöyle azıcık. Heh. Ha, tamam. Bu kadar ya. Tamam mı? Bir de şurada varmış. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Şu anda çok tatlı gidiyoruz lan. Ne kadar ne kadar güzel gidiyoruz ya. Şuna bak. Bak bak şöyle. Heh. Ha, tamam. Çok güzel gidiyoruz. Hop. Motosikletle atlamaya ne gerek var ya bunları yapacağımızı. Ah. Vurduk. Tamam. Sorun yok. Olabilir yani. Şey bizim ee, bize göre olabilir böyle şeyler yani. Ama fazla umursamamak lazım bunu, böyle şeyleri. Şurada bir şey var. Bunu da alalım. Ha böyle. Ha. İndik. Orada bir şey, merdiven açıldı. Çatıya tekrar çıkmak için merdivenlere dön diyor.
Ha tamam. Ne yapacağız ki biz şimdi? Ha, spot ışığı var. Bunları ne yapacağız? Bir, bir resim yerleştirdik. Ve binaya mı yansıtacağız? Ha, saks. <laughs> Bizim şey reklam. <laughs> Tommy de gülüyor. Dur dur. Aa, film stüdyosunda alınacaklar alındı. Tamam. Film stüdyosunun işleri de tamam beyler. Ee, her gün yedi bin. Niye on bin değil yani? Bu kadar uğraştık görevler için. on bin olsa ne olurdu ki? Tamam beyler. Burada da bayağı bir para verdi. sekiz bin iyi para yani. Allah razı olsun bizim gibi bir ev size. Öyle bir şey verdiğin için, para verdiğin için çok sağ ol film stüdyosu. Sana teşekkür ediyoruz. Ee, film stüdyosundan alınacaklar falan da alınmış. Te- cep telefonuna şey cevap verelim.
Tommy, Paolo here, Clue Amigo.
What do you want, Paul? I don't want any fake label clothes.
Very funny, mate, but you know I don't touch bent gear. No, I was just calling to see if I can get a part in one of your movies. Back in England, I did a lot of blue stuff, mate. I'm packing more heat than you, my son.
Paul, thanks for the offer. I'll bear that in mind.
Seriously, don't forget about me after all I've done for you.
That's what I'm trying to forget about.
Bu Paolo da bizim sayemizde köşeyi döndü ha. Bayağı bir köşeyi döndü herif yani. Tamamdır o zaman bu bölümde tamamdır. Ee, gelecek bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, iyi günler, iyi eğlenceler. Abone ol- abone olmayı unutmayın.